İslami çalışmayı bir adım daha ileriye götürmek isteyen insanların dikkat etmeleri gereken en önemli hususlardan bir tanesi tek bir hedefe odaklanmaktır abiler. Böyle ikinci hedef, üçüncü, dördüncü, beşinci, 10 tane hedef değil abiler. Aslında bir tane hedef olacak. Ve bizim en büyük hedefimiz peygamberlerin kavimlerine gelmiş olduklarında böyle en öncelikli olarak görmüş oldukları hedefleri bizim için de en önemli, en asıl olan hedeftir abiler. Onlar kavimlerine geldiklerinde tevhid davetini kavimlerine yaptılar. Bizim de aslında en büyük hedefimiz bu insanlara, müşriklere, kafirlere, Allah Azze ve Celle'nin dininden gafil kalan insanlara tevhid dinini götürmektir. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Kıymetli abilerim, İnşallah istedim ki bugün sizlere şöyle bir konu hakkında nasihatte bulunmuş olayım. Bizler özellikle Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım eden Müslümanlar olarak Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etme hususunda bu çalışmaları, İslami çalışmaları, İslami daveti biraz daha böyle ileri seviyeye götürebilecek veya başarıya ulaştırabilecek sebepler nelerdir? İnşallah istedim ki bu konu hakkında sizlere bir nasihatte bulunmuş olayım. Bizler Allah Azze ve Celle'nin dinine nasıl yardımcı olabiliriz? Veya Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etme hususunda dikkat etmemiz gereken esaslar tam olarak nelerdir? Böyle kendimce belirlemiş olduğum bazı maddeler üzerinde inşallah kendimce seçmiş olduğum bazı maddeler üzerinde sizlere bir nasihatte bulunmak istedim. Allah Azze ve Celle nasihati dinleyen, anlayan, fehmeden ve güzel bir şekilde hayatını aktaran kullarından kılsın. Kıymetli abilerim, bizler bugün Allah Azze ve Celle'nin lütfetmesiyle Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etmeye çalışan Müslümanlarız. Bu Allah Azze ve Celle'nin bizlere büyük bir lütfudur. Bunun için öncelikle ne kadar Allah Azze ve Celle'ye şükretsek inanın azdır gerçekten. Bugün 21. yüzyılda Allah Azze ve Celle'nin dininin yardımcıları bizleriz. Elhamdülillah böyle göğsümüz öne çıksa, başımız dik gezsek hakkıdır kardeşler, hakkımızdır yani. Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun vermiş olduğu nimetten bu dolayı. Peki kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım ederken, İslami çalışmayı bir adım daha öteye götürürken dikkat etmemiz gereken sebepler, unsurlar, esaslar tam olarak neler olmalıdır? Bunun için dediğim gibi bazı maddeleri belirledim. Şöyle birincisiyle başlayayım inşallah sizlere. Birinci madde kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etme hususunda bu daveti, bu çalışmayı bir adım daha fazla öne götürme hususunda dikkat etmemiz gereken birinci maddemiz davetimizde, çalışmalarımızda, bütün gayretimizde kardeşlerim, Kur'an ve sünnet merkezli bir davet çalışması yapmaktır abiler. Bütün meselelerimizde Kur'an ve sünnetten bir çıkış yolu arayarak bizlerin Allah Azze ve Celle'nin dininin yardımcıları olması gerekir. Kur'an ve sünneti davetimizin, çalışmalarımızın merkezine koymamız gerekir abiler. Başka bir şey değil. Kur'an ve sünneti davetimizin merkezine koyacağız. Çalışmalarımızın merkezine Kur'an ve sünneti koyacağız. Böyle herkesin zahiri anlayışıyla değil, her ferdin hiç ilimden anlamayan insanların zahiri bakış açısıyla, zahiri nazarıyla değil abiler. Selefin anlayışıyla, selefin Kur'an ve sünnete yaklaşım usulubuyla veya selefin yolunu takip eden Rabbani alimlerin yolunu izleyerek, müçtehit alimlerinin yolunu izleyerek bizler davetin merkezine Kur'an'ı ve sünneti koymalıyız abiler. Vallahi tarihte hangi döneme bakarsanız bakın, hangi topluluk veya hangi davet erleri davetinin merkezine Kur'an ve sünneti koymuşlarsa Allah Azze ve Celle böyle topluluklara, böyle davetçilere, böyle alimlerin çalışmalarına, böyle ilim talebelerinin çalışmalarına bir bereket vermiştir abiler. Bizler de çalışmalarımızda aynı berekete nail olmak istiyorsak kardeşler, davetimizin merkezine, çalışmalarımızın merkezine Kur'an ve sünneti koyacağız. Kur'an ve sünneti koyan insanlar olursak Allah Azze ve Celle bize her açıdan bereket verecektir abiler. Ama dediğim gibi şu noktada Müslümanlar dikkat etmeli. Zahirilerin yapmış olduğu bir usulle değil, böyle selefin Kur'an ve sünnetten anlamış olduğu şeylerle kardeşler. Veya Rabbani alimlerin selefin yolunu takip ederek çıkarmış oldukları içtihatlarıyla, istinbatlarıyla onlara bakarak kendimize bir yol çizeceğiz kardeşler. Davetimizin merkezine Kur'an'ı ve sünneti alacağız. Kim davetinin merkezine, İslami çalışmalarının merkezine Kur'an'ı ve sünneti almışsa Allah Azze ve Celle böyle insanların çalışmalarına bereket vermiştir. Ve bizim de bu çalışmalarımızda Allah Azze ve Celle'nin dinine yapmış olduğumuz bu yardımımıza berekete veya Allah Azze ve Celle'nin yardımına çok fazla ihtiyacımız var. Bunun için davetimizin, çalışmamızın merkezine Kur'an'ı ve sünneti alacağız. İmam Şafii'nin öğrencilerinden bir tanesi anlattı. Dedi ki Şafii Bağdat'a geldiğinde normalde o zaman bir mescitte 40 tane veya 40 küsür şey vardı, ders halkası vardı. Şafii mescide gelince o her zaman dersleri verdiğinde şöyle konuşurdu. Allah böyle dedi, peygamber böyle dedi. Allah böyle dedi, peygamber böyle dedi derdi. Anlatıyor İmam Şafii'nin öğrencisi, diyor ki İmam Şafii Bağdat'a geldiğinde artık mescitteki bütün o 40 küsür halka tek bir halkaya dönüştü. Bütün halkalar bitti. Bütün ilim talebeleri Şafii'nin etrafında toplanmaya başladılar. Vallahi siz günümüzde de buna bakabilirsiniz. Davetlerinin, çalışmalarının merkezine kim Kur'an'ı ve sünneti almışsa, bunları koymuşsa Allah Azze ve Celle onların davetlerine bereket vermiştir. Ama özellikle sizleri şunlardan da sakındırıyorum kardeşler. Günümüzün bazı Müslümanların yapmış olduğu gibi böyle Kur'an-ı Kerim'den hiç anlaşılmayacak manaları böyle zorlayarak anlamışlar ve bunları bütün ümmete dayatmışlar. Böyle insanlar da olmayın kardeşler. Bir söz söylediğinizde, Kur'an ve sünnetten bir şey anladığınızda Veya bir şey böyle daha önce kimsenin söylememiş olduğu bir şeyi söyleyeceğiniz zaman bunu iyi bir şekilde araştırmanız gerekir. Veya kardeşler bir bakın, sizden daha önce bu sözü söyleyen kim var? Bu ayeti bu şekilde anlayan kim var? Bizler müçtehit alimler değiliz. Öyleyse müçtehit alimler değilsek müçtehit alimlerin de selefimizin de yolunu izlememiz gerekir. Kur'an ve sünneti selefin fehmiyle anlamamız ve bu doğrultuda hareket etmemiz gerekir. Başarıya doğru ilerlememiz için kardeşler birinci sebep budur. Davetin, çalışmaların merkezine Kur'an ve sünneti koymak. İkinci şeyi kardeşler, İslami bir çalışma yapan veya Allah Azze ve Celle'nin dinine beraberce yardım etmeye çalışan insanların dikkat etmeleri gereken ikinci şey kardeşler, birbirlerine bağlılıkları ve birlikte hareket etme şuuruna sahip olmalarıdır. Abiler, ben tek başıma olursam, Ahmet kardeşimiz tek başına olursa, Mehmet kardeşimiz tek başına olursa Allah Azze ve Celle'nin dinine nasıl bir yardım ortaya koyabilecek? Ben tek başıma Allah Azze ve Celle'nin dinine ne yapabilirim ki kardeşler? Hangi alanlarda Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım edebilirim? Ama biz bencillikten kurtulursak, benlikten kurtulursak, biz olursak inanın Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım edebileceğimiz birçok alan vardır. Birçok alanda, birçok mecrada bizler Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım edebiliriz. Ama biz olursak kardeşler. Ben olursak bir şey yapamayız. Ben olursak hareket edemeyiz. Ama biz olursak Allah Azze ve Celle'nin yardım edeceği topluluklardan biri de biz oluruz. Ve organize, daha organize, daha düzenli, daha disiplinli, daha istikrarlı bir çalışmayla yeryüzünün hepsine Allah Azze ve Celle bizim sözümüzü ulaştırır. Allah Azze ve Celle bizim çalışmamızı ulaştırır. Çalışmaların bereketli olmasını istiyorsanız, İslami çalışmanın daha fazla ilerlemesini istiyorsanız kardeşler, her bir bireyin bundan sonra bencillikten, enaniyetten kurtulması ve biz olarak hareket etmesi gerekir. Kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin şu ayetleri üzerinde hiç düşündünüz mü? Mesela Allah Azze ve Celle birçok ayette şöyle ibareler kullanıyor. Biz yarattık. Yağmuru biz indirdik. Zikri biz koruduk, biz indirdik gibi ibareler kullanıyor abiler. Biz yaptık diyor Allah Azze ve Celle. Haşa Allah Azze ve Celle'nin ortakları mı var abiler? Allah Azze ve Celle'nin ortakları yoktur kardeşler. Öyleyse Allah Azze ve Celle niye biz yaptık, niye biz yarattık diyor. Niye yağmuru biz indirdik diyor. Hepsini yapan, hepsini irade eden Allah Azze ve Celle'nin bizzat kendisi değil midir? Evet, bizzat kendisidir. Bunun için kardeşler müfessirler böyle genel olarak iki tane sebep zikrettiler. Birinci olarak dediler ki Allah Azze ve Celle'nin böyle bir ibare kullanmasının sebebi şu olabilir. Rabbimiz bütün irade etmiş olduğu işleri meleklere yaptırmıştır. Meleklere yaptırmış olduğundan dolayı biz böyle yaptık diyor Allah Azze ve Celle. Birinci olarak bazı alimler böyle anlamışlar. İşleri Allah Azze ve Celle insanlar meleklere yaptırdığından dolayı biz yaptık demiştir. İkinci olarak bazı alimler de diyor ki Allah Azze ve Celle biz yaptık diyerek Müslümanlara bir ahlak, bir edep öğretiyor.
Enaniyetten kurtulmayı, bencillikten, ben olmaktan kurtulmayı ve biz olarak hareket etmelerini istiyor Allah Azze ve Celle. Bu edebe, bu adaba, bu ahlaka sahip olmalarını istiyor Allah Azze ve Celle insanların böyle ayetler indirerek. Her birimiz okuyor ve her birimizin üzerine tefekkür etmesi gerekir değil mi kardeşler? Biz biz olursak, biz birlikte hareket etme şuuruna sahip olan Müslümanlar olursak, organize bir şekilde çalışırsak bizler Allah Azze ve Celle'nin dinine daha farklı, daha güzel alanlarda Allah Azze ve Celle'nin dinine yardımcı olabiliriz. Bunun için birlikte hareket etme şuuruyla beraber öncelikle birlikte hareket etme şuuru olacak ve bağlılık olacak. Allah Azze ve Celle'nin dinine hep beraber topyekün yardım eden insanların birbirlerine bağlılıklarının olması gerekir. Samimiyetlerinin kuvvetli olması gerekir ki hep beraber Allah Azze ve Celle'nin dinine bir yardım ortaya koyabilsinler. Böyle cezaeviyle beraber bozulan bir bağlılık değil abiler. Bir musibetle beraber bozulan bir bağlılık değil veya bir iftirayla beraber bozulan bir bağlılık değil. Bu bağlılık kardeşler problem olsa dahi, büyük musibetlerle karşılaşılsa dahi beraberce o problemlerin, o sıkıntıların altından beraberce çıkmayı gerektiren bir bağlılık olmalıdır. Müslümanların böyle bir bağlılığının olması gerekir. Ve Müslümanlar tek başına hareket etmekten de uzak olmalılar kardeşler. Böyle şuurlardan uzak olmalılar. Tek başımıza Allah Azze ve Celle'nin dinine ne yapabiliriz? Birileri çalışsın, bakalım hele ortaya ne koyacaklar. Eğer güzel bir şeyler ortaya koyarlarsa biz de onların yanına gideriz diyenler münafık olan kimselerdir. Adamlar bir mescit açsınlar bakalım. Eğer birileri giderse biz de adamların mescidine gideriz diyen insanlar münafık olan insanlardır. Veya bu hasletler münafıkların hasletleridir. Belki bu kişi münafık olmayabilir ama bu hasletler, bu duygu, bu şuur münafıkların şuurudur kardeşler. Hele bir bakalım ne yapacaklar? Güzel bir şey mi koyuyorlar mı, koymuyorlar mı? Ben de bir şey yapayım, ben de ortaya bir şey koyayım, ben de onlara yardımcı olayım demezler. Hele bakalım belki bir şeyler yapamazlar veya yaparlar. Yaparlarsa yanlarındayız zaten. Mescit açarlarsa yanlarındayız. Çalışma yaparlarsa yanlarındayız. Ama yapamazlarsa zaten biz onlardan uzağız. Çok bir ilişkimiz yoktur. Böyle ahlak, böyle bir ahlak, böyle bir tutum kardeşler münafıkların ahlakıdır. Allah Azze ve Celle beni ve sizleri muhafaza etsin. Böyle bir şuurdan da uzak olmamız gerekir. İslami çalışmaya daha kaliteli, daha güzel bir çalışma, İslami çalışmada daha kaliteli, daha düzenli bir çalışma ortaya koymak istiyorsak bağlılık ve birlikte hareket etme şuurunun olması gerekir abiler. Bu ikinci maddeydi. Üçüncü madde kardeşler, İslami çalışmayı bir adım daha ileriye götürmek isteyen insanların dikkat etmeleri gereken en önemli hususlardan bir tanesi tek bir hedefe odaklanmaktır abiler. Böyle ikinci hedef, üçüncü, dördüncü, beşinci, 10 tane hedef değil abiler. Aslında bir tane hedef olacak. Ve bizim en büyük hedefimiz peygamberlerin kavimlerine gelmiş olduklarında böyle en öncelikli olarak görmüş oldukları hedefleri bizim için de en önemli, en asıl olan hedeftir abiler. Onlar kavimlerine geldiklerinde tevhid davetini kavimlerine yaptılar. Bizim de aslında en büyük hedefimiz bu insanlara, müşriklere, kafirlere, Allah Azze ve Celle'nin dininden gafil kalan insanlara tevhid dinini götürmektir.
İslam akidesini götürmektir. Bu hedef uğrunda Müslümanların kenetlenmesi ve Müslümanların beraberce daha kaliteli, daha düzenli, daha istikrarlı ve daha disiplinli bir çalışma ortaya koymaları gerekir. Hedefin bir olması gerekir kardeşler. Ama ikinci bir hedef, üçüncü bir hedef veya İslami yapının içerisinde bazıları bir hedefe odaklanmış, bazıları başka bir hedefe odaklanmış, bazıları üçüncü bir hedefe odaklanmış. Olmaz kardeşler. Böyle bir çalışma neticeye ulaştırmaz. Müslümanların hepsinin veya Müslümanların önde geleninin çizmiş olduğu yola doğru Müslümanların arkada gelenlerinin de tabi olması gerekir. Bir nasihatleri varsa şuna da yönelelim, şunu da yapalım diye bir görüşleri varsa nasihat ederler. Ama bunun dışında hedefin tek bir hedef olması gerekir ve bizim asıl hedefimiz kardeşler insanlara daveti götürmektir. Müslümanlarla uğraşmak değil, başka fırkalarla uğraşmak değil. Biz bu insanlara daveti götüreceğiz. Bu müşriklere daveti götüreceğiz. Şu son dönemde insanlar İslam'dan bu kadar uzaklaşmışken bizler daveti kendimiz için asıl sorumluluk bilerek bu insanlara daveti götüreceğiz. Ve asıl hedefimiz, asıl amacımız, asıl gayemiz de bizlerin bu olmalı abiler. Bu üçüncü maddeydi kardeşler. Dördüncü madde, İslami çalışmayı bir adım daha ileriye götürmeye çalışan Müslümanların sahip olmaları gereken en önemli iki tane azığı, bunları beraberce zikretmek istiyorum kardeşler. İhlasları ve sabırlarıdır. Hangi işe yönelirseniz yönelin, Allah Azze ve Celle'yi razı ederseniz, Allah Azze ve Celle'nin rızalığı doğrultusunda hareket ederseniz Allah Azze ve Celle çalışmalara bereket verir. Bizler İslami çalışmaların içerisinde bulunan veya Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etmeye çalışan Müslümanlar olarak her zaman ihlasımızı sorgulamalıyız abiler. Bu işimize ihlas sahibi miyiz? Bu işi yaptık, bunda ihlas sahibi miydim? Dün şöyle bir şey yaptım, bunda ihlas sahibi miyim? İhlasımızı kontrol edeceğiz. Bununla beraber sabır sahibi olacağız kardeşler. Sabredeceğiz. Sabreden insanlar neticeye ulaşırlar. Ve hem ihlası elde etme noktasında hem de sabrı elde etme noktasında bir kaynak olarak sizlere şunu söyleyebilirim. Bu ikisini de arttıran en önemli kaynak gece namazıdır. İslam davetçilerinin İslami çalışmaları bir adım daha öteye götürmeye çalışan Müslümanların en fazla ihtiyaç duymuş oldukları iki şeyleri ihlasları ve sabırlarıdır. Ve ihlas ve sabır da kardeşler gece namazıyla elde edilir. Veya gece namazıyla daha fazla artar. Hatırlayın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı Mekke'de işkencelerin içerisinde zorluklar, musibetler hepsi beraber isabet etmişler. Böyle bir zamanda Allah Azze ve Celle gece namazını Resulullah'ın ve ashabının üzerine vacip kıldı. Daha sonra zorluklar biraz hafifleyince Allah Azze ve Celle sahabenin üzerinden bu vücubiyeti kaldırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine devam etti. Bazı alimler dediler ki Allah Azze ve Celle'nin böyle bir şey yapmasının sebebi o gün o zorlukta Allah Azze ve Celle onların sabrı öğrenmesini istiyordu. Sabır sahibi olmalarını istedi. Gece namazı sabrı arttırır kardeşler. Gece namazı ihlası arttırır.
Niye? 5 vakit namaz niye ihlası çok fazla arttırmıyor da özellikle gece namazı abiler? Çünkü 5 vakit namazı sürekli kılan insanlar artık bir süre sonra birçok Müslümanda bu mutat bir hale geliyor. Sürekli yapmış olduğumuz, sürekli yapmış olduğumuz bir ibadet olduğundan dolayı mutat alışılagelmiş bir ibadet oluyor. Veya bununla beraber çevremizde bizi görebilen insanlar gündüzleyin çok fazladır abiler. İnsanın burada ihlası yakalaması çok çok zordur. Ama geceleyin insan sadece aleminin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'yi razı etmek için kalkar ve Allah'tan başka kimse kendisini görmez. İşte bu şekilde kardeşler gece namazı ihlası arttırmak için büyük bir vesiledir. İslam davetçilerinin, İslami bir çalışmanın içerisinde bulunan Müslümanların en fazla sahip olmaları gereken iki azık da dediğim gibi ihlasları ve sabırlarıdır. Bunun için bunun artmasını da istiyorsanız abilerim gece namazı. Bunun için bunun ilacı gece namazıdır. 4 tane madde zikrettim. 5. olarak kardeşler, İslami çalışmaların daha fazla kaliteli olması için, daha fazla gelişmesi için bir diğer dikkat edilmesi gereken şey Müslümanlara karşı, özellikle çalışmaların içerisinde bulunan Müslümanlara karşı rahmet kanatlarını germektir abiler. Müslümanlar beraber çalışmış oldukları Müslümanlara, kendi kardeşlerine rahmet etmek zorundadırlar. Hatalarına karşı müsamahakar davranmak zorundadırlar. Her hatayı görürseniz hiç ilerlemezsiniz. Şu kardeş şöyle bir hata yaptı. Şu kardeşimiz şöyle bir söz söyledi. Bunlara takılırsanız hiç ilerlemezsiniz. Allah Azze ve Celle'nin dini adına bir yardım da ortaya koyamazsınız. Bu din kardeşler, kardeşlerimize karşı müsamahakarlığı gerektiriyor. Bu din bazı hatalar yapmış olsalar da kardeşlerimiz birinci olarak onlara nasihati emreder. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Nasihat et. Hatırlar çünkü nasihat müminlere fayda verir dedi Allah Azze ve Celle. Fayda vermiyorsa, kardeşimiz hatalarına devam ediyorsa ne yapacağız? Bir gözümüzü kapatacağız. Bir kulağımızı da kapatacağız. Olmuyorsa kardeşler kapatacağız. Eğer gözünüzü ve kulağınızı kapatamıyorsanız İslami çalışma adına hiçbir şey ortaya koyamazsınız. Kardeşlerinize rahmet edin kardeşler. İnna Allahe rafikun yuhibbur rifka ve yu'ti alel rifki ma la yu'ti alel unfi. İmam Müslim rivayet etti bu hadisi. Aleyhissalatu vesselam dedi ki, muhakkak ki Allah yumuşaktır, yumuşaklığı sever ve yumuşaklığa verdiğini sertliğe vermez dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Er-rahimune yerhamuhumur rahman. Rahmet edenlere rahmet edilecektir. Rahman olan da rahmet edecektir. İrhamu men fil ardı yerhamukum men fis sema. Sizler yeryüzünde bulunan insanlara rahmet edin ki semada olan Allah da size rahmet etsin dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un rivayet etmiş olduğu bu hadiste. Rahmet kanatlarımızı kardeşlerimize karşı gerersek kardeşler, müsamahakar olursak kardeşlerimize karşı, müşriklere karşı zaten müsamahakar oluyoruz. Bazı kardeşlerimize bakıyoruz, Müslümanlara göstermediği müsamahayı müşriklere gösteriyor. Hayır kardeşler, Müslümanlar bunu daha fazla hak ediyorlar. Müslümanlara karşı rahmet kanatlarınızı gerin. Hataları örten insanlar olun. Kim Müslüman, mümin bir kulun hatasını örterse, yanlışını örterse Allah Azze ve Celle kendi katında o kulunun hatasını örtecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle söyledi abi.
Bu beşinci maddeydi. Altıncı madde, İslami çalışmaların daha fazla ilerleyebilmesi için, daha bir kaliteli olabilmesi için en fazla dikkat edilmesi gereken meselelerden bir tanesi İslami çalışmayı yapan insanların, Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım etmek isteyen insanların birbirlerine karşı güvenleri tam olacak abiler. 2 saatlik, 3 saatlik yolculuklarımıza dahi belki daha hiç görmeyeceğiz. Yol arkadaşımıza güvenmek isteriz değil mi abiler? Sadece 2 saat yolculuk yapmış olsak bile yanımızda oturan insana güvenmek isteriz. Nasıl İslami davada bulunan kardeşlerimize güvenmek istemeyelim abiler? Ve güveni zedeleyecek her türlü davranışlardan Müslümanların uzak olması gerekir. Güveni ne zedeliyorsa, Müslümanların birbirlerine karşı İslami çalışmaların içerisinde bulunan Müslümanların birbirlerine karşı güvenini ne zedeliyorsa Müslümanların tamamen onlardan uzak durması gerekir. Dedikodu. Şayet bir kardeşin benim hakkımda olumsuz konuştuğunu duyarsam o kardeşe bundan sonra nasıl güvenebilirim abiler? Bir kardeşin bana yalan söylediğine şahitlik edersem, gözümün içine baka baka bana yalan söylediğine şahitlik edersem bir daha o kardeşe ben nasıl güveneceğim? Hepiniz düşünün bunu abiler. Size biri böyle yaparsa böyle insanlarla nasıl yol gidilir? Bunun için İslami davada, İslami çalışmalarda daha bir kalitenin olması için kardeşler, İslami dava uğruna, İslami çalışmalar uğruna mücadele eden insanların birbirlerine karşı güvenlerinin tam olması gerekir. Özel kulisler oluşturmamaları gerekir. Özel kulisler oluşturarak Müslümanların emeklerini, Müslümanların çalışmalarını eleştiren insanlar olmamaları gerekir. Müslümanların önde gelenlerini eleştiren insanlar olmamamız gerekir. Yanlış bir şey varsa kardeşler, nasihat güzel bir yoldur. Nasihat edilir. Gidilir, güzel bir şekilde uyarılır. Ama özel kulisler oluşturarak Müslümanların önde gelenlerini niye eleştirelim? Veya Müslümanların hocalarını, Müslümanların emirlerini niye eleştirelim? Veya Müslüman bir bireyi özel kulislerimize niye eleştirelim abiler? Yani bunun bize ne faydası var? Vallahi Allah Azze ve Celle'nin katında bizim için azap olarak dönmekten başka bir faydası yoktur. Azap olarak dönecek. Hem azap olarak dönmemesi için hem de kardeşler İslami çalışmaya daha kaliteli, daha güzel bir çalışma sunmamız için bizlerin güven ilkelerine dikkat etmesi gerekir. Güven ilkelerine ve Müslümanların güvenlerini zedeleyecek her türlü söylemden, fiilden mutlak olarak uzak durmamız gerekir. Buna her bir Müslüman dikkat etmesi gerekir ayrı ayrı abiler. Şair dedi ki, bana yalan söylemiş olman değil, sana bir daha inanmayacak olmam üzüyor beni dedi. Bana yalan söylemiş olman değil, sana bir daha inanmayacak olmam üzüyor beni. Müslümanların yalan söylemesi. Nasıl güveneceğiz bundan sonra? Nasıl inanacağız? Böyle insanlarla yol yürülmez kardeşler. İslami çalışmayı bir adım daha öteye götürmek isteyen insanlarsanız güven ilkesine de dikkat etmek zorundasınız abiler. Bu altıncı maddeydi. Yedinci madde kardeşler, İslami çalışmalarda daha fazla hayrın, bereketin, güzelliğin, gelişmenin daha fazla olması için dikkat edilmesi gereken bir diğer mesele istikrar göstermektir abiler. Ne yaparsak yapalım, hangi çalışmaya başladıysak başlayalım, istikrar göstereceğiz.
İstikrarın olmuş olduğu yerde nebat yeşerir. Hayır ve bereket oradan çıkar. Men sebet nebet. Kim sebat ederse onda bir yeşillik olur. Yeşil artık nebat açar dedi bir şair bu şekilde söyledi. Men sebet nebet. Kim sebat ederse yeşerir. Kim sebat ederse yeşerir kardeşler. Güzel şeyler hasıl olur. Bunun için istikrar çok önemlidir abiler. Bir gün şu an cezaevinde olan Allah Azze ve Celle esaret bağını çözsün. Cezaevinde olan bir hoca şöyle bir nasihatte bulunmuştu bana kardeşler. Yıllar öncesinde çok güzel, çok güzel bir nasihat. Sizin için de ibretlik olsun. Şöyle bir şey söylemişti. Demişti ki hangi çalışmaya başlarsan başla, hangi derse başlarsan başla, dersin ortasına geldiğinde şöyle bir şey düşünebilirsin. Şöyle, bu dersi bitirip, bu derse ara verip şöyle daha hayırlı bir çalışmaya başlayayım. Bu derse çok fazla hayır yokturmuş. Şöyle daha fazla hayırı olan, insanların daha fazla istifade edebileceği şöyle bir çalışmaya başlayayım diye düşünebilirsin. Kesinlikle böyle bir şey yapma. Hayrını ve faydasını daha az görmüş olduğun dersi, faydasını daha çok olmuş olduğu, daha çok görmüş olduğun derse kesinlikle değiştirme. Bitir. Başlamış olduğun programı bitir. İstikrar göster. İstikrar göstermemek insanların arasında, Müslümanların arasında güvensizliğe sebep olur. Düşünün. Şunu düşünün kardeşler. Bir derse başlıyoruz. Dersi bitirmeden mesela 20 silsilelik bir ders silsilesi, 10 dersini yaptık, 10 dersi var. Sonra dedik ki kardeşler biz artık burada duralım, bunun daha fazla istifade edebileceğimiz burada bir şey yoktur. Biz şu derse başlayalım. Şunda daha fazla hayırlar var. O dersi bıraktık, başka bir derse başladık. Sonra yine bunu yaptık. Sonra başka bir derste yine bunu yaptık. Ondan sonra insanların yanından şöyle bir nazar olacaktır. Ya bu adam istikrar göstermiyor hiçbir şeyde. Veya mescit çalışmasını düşünün. Bir hafta normalde cumartesi günleri ders yapıyoruz. Değil mi? Sizinle cumartesi günleri mescitte ders yapıyoruz bizler. Cumartesi bir hafta ders var, bir hafta ders yok. İnsanlarda şöyle bir algı oluşmaz mı? Ya bunlar nasıl insanlar? Hiç istikrar göstermiyorlar. Acaba bu hafta ders var mı? Acaba bu hafta ders yok mu? Bu bereketi kaçırır kardeşler. Bereketin hasıl olmasını istiyorsak hangi çalışmaya başladıysak başlayalım, istikrar göstermemiz gerekir. Yolun sonuna kadar gitmemiz gerekir. Zor da olsa, meşakkatli de olsa yolun sonunu getirmemiz gerekir abi. Allah Azze ve Celle çalışmaya bereket versin diye. 8. madde kardeşler. İslami çalışmaların daha fazla kaliteli olması, daha fazla ilerleyebilmesi için Müslümanların en fazla dikkat etmeleri gereken başka bir husus disipline riayet etmektir abiler. Disiplin insanların nefsine ağır gelir abiler. İnsanlar çok disipline gelemezler. Herkes başıboş takılmak ister. Hiçbir yere bağlı olmamak ister. Biri otur, biri kalk desin istemez kesinlikle bunu. Veya kardeş sen bu işi yap. Kesinlikle böyle şeylere gelemez. Hep münferit takılmayı ister. Ama kardeşler İslami çalışmalarda veya genel olarak toplumsal çalışmalarda bir şey ortaya konulmak istiyorsa beraber olması gerekir. Ve bu beraberlik bir disiplin içerisinde yapılması gerekir. Kim oturacak, kim kalkacak, kim nerede bulunacak bunların bilinmesi gerekir kardeşler. Nefsimize ağır gelse de, Şeytan bize soldan sağdan önümüzden arkamızdan yaklaşsa da Müslümanların şuurlu, disiplinli, istikrarlı bir şekilde çalışma yapması gerekir ki Allah Azze ve Celle bu davete bereket versin. Kardeşler bu şekilde benim tespit etmiş olduğum, sizlere zikretmek istemiş olduğum 8 tane madde vardı. Şayet bunlara riayet ederseniz, hep beraber bunlara riayet edersek veya sözümüzün kendilerine ulaşmış olduğu kardeşlerimiz bu asıllara riayet ederlerse inanıyorum ki Allah Azze ve Celle çalışmalara bereket verecektir. Allah Azze ve Celle sesimizi daha fazla bir kitleye ulaştıracaktır. Ama önemli olan ilk olarak bizlerin riayet etmesi. Belki bunların üzerine ziyade edilebilecek birkaç tane daha madde olabilir ama çok fazla uzatmak istemiyorum. Allah Azze ve Celle dinleyip anlamayı bize nasip etsin. Anladıktan sonra da hayatımıza en güzel şekilde aktarmayı bizler için nasip etsin. Allah Azze ve Celle çalışmalarımıza bereket versin. Yeryüzünün doğusunda ve batısında Allah Azze ve Celle'nin dini uğruna her ne çalışma koyuyorlarsa koysunlar Müslümanlar, Allah Azze ve Celle onların çalışmalarına bereket versin. Ve esaret altında olan kardeşlerimizin, bacılarımızın, ablalarımızın, abilerimizin, hocalarımızın da Rabbim esaret bağlarını çözsün. Amin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.